Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir susam falıyla geldim siz değerli izleyenlerim ve bunun yanında e, destekleyici olarak da objelerimiz var biliyorsunuz. E, beni buraya kadar e, izleyen, destekleyen, kanalımda yorumlayarak, beğenerek, abone olarak e, daimiliğini, varlığını hissettiren siz değerli izleyenlerime ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Hanzade İzmir'den hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler olsun. Hepinizi çok seviyorum. E, iyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. E, kesinlikle ama kesinlikle şirk koşmuyorum. Gaybi Rabbimden başka kimse bilmez. Burada illa ben e, şöyle olacak, böyle olacak diye de e, bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Dinlediğiniz her kelime, her cümle sizlere şifa olsun. Olumlu olarak gördüğünüz, hoşuna giden kısımlar olursa alın, kabul edin. Hoşunuza gitmeyen kısımlar da varsa evrene gönderin gitsin. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Hadi bakalım. Öncelikle niyetiniz niyetim olsun diyerekten şöyle bir e, susamlarımızı karıştırıyorum arkadaşlar. E, ve e, bu susamlardaki şekilleri yorumlayarak araya da objelerimizi e, yerleştireceğim arkadaşlar. Bakalım oradaki e, durum, süreç nasıl ilerleyecek. Şimdi bakın burada bir, bir, iki, üç kişi var arkadaşlar. E, anlatarak gösteriyorum ki e, sizler de daha böyle yakın bir şekilde izleyin. Ki böyle yazılmış, bir köşeden ezbere okunmuş bir fal gerçekleştirmiyorum kesinlikle. Daima abonelerim bilir, hızlı ve akıcı bir şekilde ilerleyeceğim. Anlamadığınız kısımlarda olursa tekrar tekrar dinleyebilirsiniz. Şimdi bakın demin de dediğim gibi hanenizin ortasında bir, iki, üç kişi sizi huzursuz ediyor. Bakın çiftlerin birbirine karşı e, sıkıntılı bir süreçten geçtiğini de belirtmek isterim. E, erkek eril olan çift burada sırt dönmüş. Aslında e, eril izleyenlerim de şimdi diyebilir, Hanzade ben eşimle problemler yaşıyorum ve bunun için dinliyorum seni ama sen eril kişisinin hatalı olduğunu, eril kişisinin sırtını döndüğünü belirtiyorsun. Ee, sevgili izleyenim, şimdi burada e, buradaki durum, özellikle bugünkü niyetteki durum, e, eril kişisinin sırt dönmesiyle e, birbiriyle bağlantılı böyle e, sıkıntılı süreç yaşayan bir e, çift var burada. Yani bu özellikle bugünkü enerjimizde eril kişisi bu üç kişiyi kesinlikle ama kesinlikle dinlemiyorum diyebilir. Onların söylemlerini dikkate almıyorum diyebilir. Ama bu eril kişisi bu üç kişinin etkisinde kalıyor. Şimdi bu üç kişi kim olabilir? Anne olabilir, baba olabilir, kardeş olabilir, yenge olabilir, abla olabilir.
E, gibileri çok çoğaltabiliriz. Ama e, üçüncü bir kişi de olabilir. Aklında başka bir kişi de olabilir. E, kolektif baktığımız için e, bir, iki, üç kişi bu kişiyi e, bayağı bir kafasını bulandırıyor arkadaşlar. Zaten bu kişiyle böyle bir e, tesadüfen kader çizgileri bir olduğu için karşılaşmışlar. E, bir şekilde iliş, ilişkileri ilerlemiş ya da böyle bir aile sarmalındayken e, eş, dost, akraba sarmalından bir evlilik, bir ilişki de olmuş olabilir. Ama e, şunu da belirtmek istiyorum. Burada iş eril kişisiyle bağlantılı duruluyor, duruyor. Yani eril kişisinin e, dişi, yani kişiyle bağlantılı olarak bu kişilere kesinlikle ama kesinlikle e, söz, baskı, psikolojik baskı uygulatmaması gerekiyor. Aslında e, giden taraf hep böyle bayan kişisi olmuş. E, hep bu dizginlemiş ama gidiyormuş imajı da vermiş. Yani huzursuzluğu aslında eril kişinin tarafı, eril kişiyle bağlantılı e, olarak da gözüküyor. Belki e, partner çok iyidir e, sevdiği kadına karşı. Ama e, bu tarafın da etkisinde kaldığı için böyle bir e, duygularında, düşüncelerinde e, bir karmaşıklık yaşıyor. Aklı karışmış arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Şöyle çok net bir şekilde göstereyim. Hem bu tarafa bakıyor kafası, hem bu tarafa bakıyor. Kafası çok net bir şekilde bu tarafa bakıyor. Elleri çok net bir şekilde bu tarafa bakıyor. Ne yardan ne serden hesabı bir kişi, çok iyi böyle nabza göre şerbet verebilen bir kişi. Ama bu kişinin net bir karar alması gerektiğini buradaki enerji bizlere gösteriyor. Çünkü bu kişi e, bayağı bir fedakarlık yapmış. Belki üç, beş, beş, bir yani iki bin yirmi beşte e, tanışmış olabilirsiniz. E, örnek veriyorum, beşli rakamların bulunduğu bir süreçte tanışmışsınız. beş gün önce, beş hafta önce, beş ay önce, beşinci ayda, ayın beşi, on beşi, yirmi beşi. E, bu rakamlar sizlere ne ifade ediyorsa ona göre uyarlayabilirsiniz. Söylediğim her kelimeyi puzzle olarak düşünün arkadaşlar. Şu an böyle bir puzzle'ı tamamlamak üzereyiz. Söylediklerimi e, yerleştirdiğiniz zaman sizlere neler anlatmak istediğimi ve ne şekil aldığını göreceksiniz. Lütfen ama lütfen videonun sonuna kadar izleyin. Şimdi siz değerli izleyenlerim, yine niyetiniz niyetimdir diyerekten e, yıl e, önümüzdeki susamları, çörek otlarını karıştırıyoruz. Ee, bakın şimdi buradaki e, bir durum var. E, burada da bir çocuk var arkadaşlar. Bu böyle on sekiz yaş altı e, olan bir çocuk olabilir ya da böyle bekar bekar birisi olabilir. Çünkü toy bir enerjisi var. Belki kırklı yaşlardırdır e, ama annesinin gözünde hala e, küçücük bir çocuktur. Belki böyle e, on sekiz, on beş, on yaşlarında da olabilir kolektif olduğu için ama toy bir enerjide olduğunu belirtebilirim. İki kişinin gazına gelecek e, ve iki kişinin gazına gelmesiyle beraber e, böyle bir kaos yaratabilir. E, farklı E, uygulamaları, farklı e, sevdiği, e, yani sevdiği, e, önemsediği değerleri olabilir, e, bağımlılıkları olabilir. Bu kişiye lütfen ama lütfen dikkat edin. İsminde bakın F olabilir, T olabilir, I olabilir sevgili izleyenlerim, L olabilir. Ee, yani şöyle bir bakılınca N de olabilir, şöyle bakılınca A da olabilir. Yani e, T, bakın T, F, I, H, N, A harfleri, aslında bir de E harfi çok net bir şekilde gözüküyor. İsminde, soy isminde olabilir. Bugün çok açıklayıcı bir şekilde bakacağım arkadaşlar. Ee, nasıl yorumladığımı anlayın diye. Ee, diğer günlerde de böyle normal rutin bakımlarımıza yine devam edeceğim. Çünkü aramıza yeni katılan izleyenlerimiz var. Ee, süreci nasıl <laughs> ilerlediklerini bilmedikleri için e, açıklayıcı bir video anlamında olsun. Şimdi objelerimizi atalım ve bununla beraber yorumlar da yapalım. Ee, dışa taşmış e, bir durum var. Yani bu aralar böyle eş, dost, akraba ilişkilerinizde e, küskünlüklerin olduğu bir süreçten barışa geçeceğinizi söylüyor. Bu da böyle bakın, birinci fare, ikinci fare. Bu kişiler aslında sizlerden çok şey çalmış. E, hayatınızı, geleceğinizi, hak, hukuk, adaletinizi. Çünkü farenin çıkması demek e, bir şeylerin kaybolması, bir şeylerin çalınması, hanede eşya kaybı olabilir, zaman kaybınız olabilir e, gibi gibi arkadaşlar çoğaltabiliriz. Ama çok net bir şekilde bakın faremiz, birinci faremiz, ikinci faremiz gözüküyor değerli izleyenlerimiz. İlişkinizle maddiyatınızda büyük bir sıkıntı var. Ama ilişkinizde iki tane e, ya da üç kişinin, üç, şöyle şuraya kadar dört, dört beş kişinin oluşturduğu bir grup ama e, böyle hatırı sayılır, sözü sayılır, e, her kelamında e, nasihat akan bir tarafın ilişkinizi e, getireceği bir düzelmeler var. Ama şunu da şöyle belirteyim, bakın şunu aldığımız zaman bakın yüzüğümüzün yanında ben bunu e, çiyan, yılan her şekilde e, siz ne alarak görmek istiyorsanız benim gördüğüm bu. E, çok sinsi bir düşmanınız var. Hem eşinize hem e, hane bireylerinize hem de maddiyatınıza, hanenize, bakın o da burada da duruyor. Üçünün e, yanında böyle ortasında duran bir yılanınız var. Yani sizi sömürmeye başlamış. Belki yaptığınız bir evlilikle bağlantılı olabilir bu durum. E, kişi Hep bana, hep bana, e, size gelince böyle biraz sessizde kalan bir taraf olabilir. Ya da hane büyüklerinizden birine siz sürekli çalıştığınız için, onun avucuna saydığınız için kendi düzeninizi kurduğunuzda e, yılanlık, sinsilik düşünen bir karakter var. Yani e, artık böyle e, eline e, bazı şeylerin dolum dolum geliyorken biriyle paylaşması e, bu kişiyi biraz böyle e, kıskançlık diyebiliriz, yılanlık diyebiliriz, sinsilik diyebiliriz. Ama bu e, hem ilişkiye, bakın burada kalbimizde duruyor, yüzüğümüzde var, hem de maddiyatımızla bağlantılı sıkıntılar yaşatan bir karakterin olduğunu da belirtebilirim. E, bu kişinin isminin içine bakın çok net bir şekilde paramızın yanındaki duran e, çörek otlarını gösteriyorum. E, Y harfi var, I var, K var, S var. E, bu kişide R var, M var, isminde soy isminde olabilir, İ de olabilir arkadaşlar. E, bir bakın derim. Yalnız kötülükleri, e, bakın şu taşlarımızın yan yana olması demek, size kötülük yapanların, bugüne kadar sizi ağlatanların, ahınızı alanların e, bir şekilde böyle yaptıklarının ayaklarına dolanacaklarını belirtmek isterim. İlahi adalet devreye giriyor. Yani ilahi adalete neyi teslim ettiyseniz, el açıp neyi e, dilediyseniz onunla alakalı bir döngü hazır bir şekilde geliyor. Şimdi bakın şunları aldığımız zaman şuradaki şekilleri yorumlayalım. Şimdi bakın bir e, kutuplaşma var. Bu iki dünür arasında olabilir, iş arkadaşları olabilir, mesai arkadaşları olabilir. Bir kutuplaşma durumu var. Bir kişiden destek göreceksiniz. Bu da burada duruyor. Hiç beklemediğiniz bir anda hanenize böyle sizi e, çok zengin <laughs> etmeyecek ama çok da böyle e, mutlu edecek e, bir kişiden, bu böyle aile büyükleriniz olabilir, yakınınız olabilir. Maddi bir desteğini göreceksiniz. Ya da böyle sizi bir yemeğe çıkartarak, onore ederek, evine davet ederek böyle bir ilgi, destek göreceksiniz. Bu da sizi bayağı bir mutlu edecek ama ya iş yerinizde ya da böyle arkadaş çevrenizde e, bir gruplaşma oluşmuş. Umarım hayra alamet olsun. Gruplaşma olduğu zaman çok kötü arkadaşlar. E, kalp kırgınlıkları, küslükler, gözyaşları e, hemen aklıma geliyor. Kimsenin de bu süreci yaşamasını istemiyorum. Bu süreçte olan izleyenlerimiz varsa videonun altındaki yorumlar kısmına ismini bıraksın. Ne yapması gerektiğini belirteceğim. Arkadaşlar şimdi her gün düzenli olarak elimden geldiğince yapamadığım zaman zaten belirtmiyorum ama yaptığım zaman da e, ben yapıyorum diyorum. E, okumalarımız oluyor. Okumalarımıza dahil ediyorum. Beni de dahil et Hanzade diyor. İsim yazıyor ama abone mi değil mi diye hiç üşenmeden bakıyorum vallahi arkadaşlar. Çünkü diğer kişilerin hakkına girmemek için. Bakıyorum abone değil e, ama yorumunu beğeniyorum, kalp atıyorum ama okumalara dahil etmiyorum. Okumalarımızın tek e, şartı Abonemiz olmanız arkadaşlar. Abone olmak kesinlikle ama kesinlikle ücretli değil. Şimdi siz değerli izleyenlerim, e, şunu da belirtmek istiyorum. E, hamile e, olan birisi var ya da böyle hamilelik haberi alabilirsiniz. E, hediyeleriniz var gelen. E, bir yüzleşme olacak. Herkes böyle eteğindeki taşları dökecek. Bir toplanmanız var arkadaşlar. Böyle perşembeden cumaya başlayıp öteki haftanın cumasına kadar e, böyle bir toplantı, toplanma, bir araya gelme, belki bir kutlama da olabilir ama sanki böyle birileri anlatacak, e, birisi böyle anlatacak. Bakın kalabalık dinleyecek olarak gözüküyor. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Kişiye özel bakımları soruyorsunuz arkadaşlar. Kişiye özel bakımları e, Instagram adresimizden ulaşabilirsiniz. E, YouTube kanalımızdan süper teşekkür et tuşundan ilerliyorsunuz. E, ben ayrıca kolaylık olsun diye süper teşekkür et tuşunu e, bilmeyen izleyenlerim için e, kişiye özel bakımlara özel e, abonelik e, hizmeti açtım arkadaşlar. Oradan da ilerleyebilirsiniz. O daha basit. Direkt tıklıyorsunuz, e, dahil oluyorsunuz. Resmi kopyalayıp Instagram adresine atıyorsunuz ve ne istiyorsanız, hangi konuda yardımcı olmamı istiyorsanız o konuda yardımcı oluyorum ve yorum yapıyorum. E, orada da e, dün baktım arkadaşlar, e, üç kişi yollamış. O üç kişiye de bakımlarımız bu hafta sonu gerçekleşecek. Şöyle bir düzene otursak e, çok da güzel olacak arkadaşlar. Ama tabii e, aramıza hep her gün yeni kişiler katıldığı için e, bu durum biraz e, düzene oturmadı hala. Şimdi yine bir e, taşımızı, objelerimizi e, bıraktık. Yalnız böyle içinize oturmuş bir sıkıntı var. Bir, bir şeyi böyle e, atamıyorsunuz üzerinden. O sizinle bağlantılı olan bir sıkıntı olabilir. Birini üzmüş olabilirsiniz, istemeden kırmış olabilirsiniz, ağlatmış olabilirsiniz, e, hakkına girmiş olabilirsiniz, günahını almış olabilirsiniz. E, bunun ağırlığını arkadaşlar aslında bir tarafınızda tıkanıklık e, yaşıyorsunuz. Bu omuz ağrısı olabilir. Omuz ağrısının yanında e, boyun ağrısı olabilir. E, yani özellikle böyle sağ tarafınızdan ya da sol tarafınızdan bir anda böyle e, ağrılar, hani böyle yumruk gibi his, e, hissiyatlı ağrılar e, yaşıyorsanız bu anlattıklarımın belirtisi arkadaşlar. Burada nasıl yaparım diye soruyorsanız e, o kişiyle helalleşmeniz gerekiyor. Çünkü çok büyük ah etmiş, beddua etmiş, el açmış e, ya da böyle hakkı olanı hakkı, hakkını vermeniz gerekiyor. Ama e, şunu da belirtmek istiyorum değerli izleyenlerim. Kalbiniz çok güzel, yüreğiniz çok güzel, merhametlisiniz. Yeri geldiğinde dişe diş, göze göz e, davranmışsınız. Ama bir konuda gerçekten e, birine büyük bir haksızlık yapmışsınız. Bu böyle e, bir vebal altına da girmiş olabilirsiniz. Çünkü bir kalbimiz, bir de yüzüğümüzün yanında duran e, hakla alakalı taşımız duruyor. Yani bu demek oluyor ki siz değerli izleyenlerim, birine verilmiş bir söz olmuş olabilir. E, bu sözün karşılığını tutmamış olabilir. Ya da e, değerli izleyenim bir evlilik yoluna girilmiştir ama bir şeyler problem, sıkıntı yaratmıştır. E, bir adım öteye gidilmemiştir. E, işler bozulmuştur. Sil baştan böyle. Herkes kendi köşesine çekilmiş. E, birbirini e, tanıyan ama birbirine karşı o derece yabancılaşan e, bir karakter haline de dönüşmüş olabilirsiniz. Ama e, şunu da belirtmek istiyorum. E, mutlu olmak istiyorsanız e, ah aldığınız, hakkına girdiğiniz kişiden e, bir şekilde helallik almanız gerekiyor. Şimdi siz değerli izleyenlerim, maddiyatla alakalı güzel gelişmelerimiz özellikle bir, iki, üç, dört, beş, altılı vakite kadar gerçekleşecek. E, hanenize gelecek var. Böyle hiç beklemediğiniz anda e, çat kapı e, misafiriniz olacak. Bunu da belirtebilirim. Şimdi sizler aklınızdan sadece ama sadece bir sayı tutun. Ben de o sayıyla alakalı e, sizlere yorumlar yapacağım. Sayının kaç olduğunu söyleyeceğim. E, sayıyla alakalı yorumları da e, belirtebilirsiniz. Şimdi siz değerli izleyenlerim, sayınız üç olabilir. Bakın, üç tutan izleyenlerim varsa sayınız üç olabilir. Ee, bir haberiniz var. Eğer üç tuttuysanız bir haberiniz var. Ee, bir e, nişan, ilişkinizle alakalı yüzük, e, ilişkinizle alakalı gelişme var. Ee, bir kişi sizi fazlasıyla düşünüyor. O da burada duruyor değerli izleyenlerim. Şimdi mahkemeyle alakalı bir niyetiniz, dileğiniz varsa mahkemeyle alakalı e, dileğinizde nasıl bir süreç izleyecek, haklı mı olacağım, haksız mı, hakkımı alabilecek miyim, alamayacak mıyım, e, hak, hukuk, adalet benden yana mı işleyecek diye soruyorsanız şimdi ona da bir bakalım şöyle. Şimdi siz değerli izleyenlerim, çok sıkıntıda olan biri var. Hiçbir şekilde sesini duyuramıyor. Öyle bir sıkıntıya girmiş ki çaresiz bir şekilde bekliyor. üç, beşli bir süreç olabilir. Üçlü bir süreç olabilir. Yedili bir süreç olabilir. Ne bileyim iki bin yirmi beşte girmiştir. iki bin yirmi üçte girmiştir. on üçte girmiştir. Bu rakamları bir baz alın arkadaşlar. Kolektif olduğu için ben söylüyorum. E, yalnız e, hayatında bu kişinin eğer böyle hak, hukuk, adaletle ilgili sıkıntı, problem yaşayan izleyeni varsa hayatında böyle ufak ufak tam böyle rahata ereceğim, huzura ereceğim, tamam ben bu Girdaptan çıktım, feraha eriyorum dediği anda gene böyle ufak ufak sıkıntılar olacak arkadaşlar. Olmayacak değil. Ama arkasında e, destekleyeni de var. E, bir anda böyle sırt çevireni de olmuş. Hak konusunda e, burası diyor ki şöyle bir e, yakın zaman içerisinde onuncu ayda olabilir, on birinci ayda olabilir. E, bununla ilgili gelişmeler hakim değerli izleyenlerim. Şimdi giden sevgiliyle alakalı niyetimizi şöyle bir karıştıralım. Giden sevgili ne durumda? Gelecek mi? Arayacak mı? Ee, ve bununla alakalı duyguları, düşünceleri neler? Bunlara bir bakalım. Şimdi bakın şekiller çok net duruyor. Aslında e, iki kişinin kurduğu bir yuva var. Yuvanın içine girmiş. Bakın çatısı kafasında duruyor. Yalnız bu iki kişinin aklını karıştıran, bakın burada bir e, durum söz konusu olmuş. Karıştıran kişiler olmuş. Özellikle hem e, er, eril kişinin hem dişil kişinin e, kafasını çok fazlasıyla karıştırmışlar. Hanede karıştırmışlar. Haneyi kurarken karıştırmışlar. Bu kişiler böyle bir gün yüzü görmemiş. Aslında birbirlerine çok fazla itaatkarken e, bunların e, hışımına uğramışlar. İki çocuk olabilir. E, iki çok net bir şekilde gözüküyor ya da bu kişinin bir çocuğu, bu kişinin bir çocuğu da olabilir farklı kişiden. Ama çok net ortada duran iki, yani bu arkası da duruyor ama e, önceki ilişkileri olabilir, evlilik, e, nişanlılık olabilir. E, özellikle dişilin bir geçmişinde yatan e, durumlar söz konusu olmuş. Geçmişinde yaşadıklarıyla alakalı eril kişiyle ara ara sıkıntılar oluyor. Böyle geçmişte bırakmış, kapatmış, unuttum demiş. Ama bakın onlar birden böyle hortlayacak olarak gözüküyor. E, F olabilir bu kişinin ismi içinde, S olabilir, V olabilir, N olabilir, U olabilir, Ü olabilir, e, B olabilir. Bakın burada da bir T'miz var. Burada da bir I'miz ve İ olabilir arkadaşlar. E, isminde, soy isminde bu kişiler e, söz konusu. Bir bebek haberi burada da yine gözüküyor. E, bebekle alakalı e, gelişmeler, çocuktan dolayı tekrar birleşmeler, kavuşmalar da söz konusu olacak diyor yıldıznamemiz. Umarım hakkınızda hayırlısı olsun. Son kez de böyle bu tarafı yorumlamak istiyorum. E, ama bunun içinde de niyetini niyetimdir diyerekten yorumlayacağım ama bakın şimdi bu taşımızın özelliği e, de şunu belirtmek istiyorum. Haneden e, bir kişinin güzel bir hayali var. E, ayakkabı olarak şöyle bakın şekil aldı. Tam böyle önümüzdeki şekle hizmet ederek. E, yani bir kişinin aracılığıyla bir terfi alabilirsiniz, yükselebilirsiniz, bir işe girebilirsiniz, ek bir iş yapabilirsiniz. E, beşli bir süreç olarak da gözüküyor. Çok e, yani dağı tepeyi tırnaklarınızı kazıyarak geldiğiniz bir düzlük var. Rahat edeceksiniz, huzurlu olacaksınız, mutlu olacaksınız. E, buradaki objemiz de bu yönde belirtiyor. Şimdi siz değerli izleyenlerim, burada da özellikle e, Güzel günler görmek istiyorsunuz ama bakın yılanınızla düşmanlarınız bir türlü e, güzel güne görmenize e, fırsat vermiyor. Bakın set gibi olmuş. Hem e, evliliğinizin ilişkisi, ilişkinizin hem de maddiyatınızın üzerinde. E, yani böyle bakın araya bir set örmüş. Yani sizi mutlu edecek e, süreçleri e, görmezden gelmenizi sağlıyor. Yalnız e, partneriniz olabilir, eşiniz olabilir, ailesi olabilir, ailesinin ailesinden e, kardeşleri olabilir. Bir kişiyi sürekli maddi olarak destekliyor. Bakın bunlar da asalak gibi iki kişi çok net bir şekilde. Bu babası büyük bir ihtimal, bu da annesi olabilir. E, ama yani bunun erkek olduğunu söyleyebilirim. Bakın maddi eşinizden ya da partnerinizden e, büyük bir destek alan bir kişi. Bakın böyle gördüğünüz zaman yaşlı bir kişi var. Kaybettiğiniz yaşlı bir kişiyi e, hatırla, hatırlamak mı istiyorsunuz? Hayır mı yapmak istiyorsunuz? Ya da bu kişi hayır da istiyor olabilir. E, bakın burnu şu şekilde, çenesi çıkık olan bir e, yaşlı bireyimiz ama kaybetmişsiniz. E, hayır ve e, sadaka bekliyor arkadaşlar. Bununla da ilgili sadakalarınızı gerçekleştirirseniz önünüzdeki tıkanıklıkları bir nebze de olsun arındırmış bulunursunuz. Arkadaşlar e, yani e, bu sürecin de şöyle bir parantez açıp açıklamasını yapayım. E, bazen böyle hep videolarımı daima abonelerimiz izler. E, tıkanıklık yaşadığınız süreçlerde e, tıkanıklığı sadece siz yaşamayabilirsiniz. Yani siz her etrafa e, gülücükler saçan, mutluluklar saçan bir karakterken e, hep böyle işiniz rast gitmeyebilir, sıkıntı da olabilir, e, ağlama hissi olabilir, ev size e, dört duvar olabilir, dışarıya çıktığınızda evi özleyebilirsiniz. E, bu hani ben bir Allah'ın kulunu üzmem, bir karıncayı incitmem diyorsunuz. Ama geçmişten gelen bir e, sinerji de olabilir. E, bu da e, büyük bir ihtimal böyle bir erkek kişisinden gözüküyor arkadaşlar. Bu kişiyle ilgili tarafınızı arındırırsanız şifalanacağınızı da e, burası söylüyor arkadaşlar. Beni buraya kadar izleyen, bana buraya kadar eşlik eden hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Bugün biraz yorgunum arkadaşlar. E, bugün sadece tek video gelecek. Bunu da bildireyim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.